Kan şekeri uzun süre normalin üzerinde seyreden birinde aşağıdakilerin hangisinin görülmesi beklenmez? Kan şekeri uzun süre normalin üzerinde seyrediyorsa bu kişi şeker hastasıdır. Şeker hastalarında fazla şeker idrarla dışarıya atılır. Bu yüzden idrarda glikoza rastlanır. Beyin hücreleri glikoz kullanamadığından yağ asitlerinden enerji elde eder. Arkadaşlar beyin hücrelerinin tek enerji kaynağı glikozdur. Yağ asitlerinden enerji elde etmiyor. Bu yüzden cevabımız Bursa. Kan şekerinin artış miktarına göre ödem görülebilir. Vücutta protein eksikliğine bağlı hastalıklar ortaya çıkabilir. Çünkü glikoz kullanamayan hücreler amino asit ve yağ asitleri tüketmeye başlar ve sonuçta ise protein eksikliği ortaya çıkar. Susuzluk ve sık idrara çıkma görülebilir. Kanın yoğunluğunun artışına bağlı olarak susuzluk ortaya çıkar ve kan hacmi de arttığı için fazla hacmin süzülmesi için böbrekler çok fazla çalışır ve sık sık idrara çıkma görülür. Starling hipotezine göre protein ozmotik basıncı kılcal damar boyunca sabit kalırken kan basıncı toplar damar ucuna doğru giderek azalır. Arkadaşlar şurası protein ozmotik basıncı, onu yazmayı unutmuşuz. Protein ozmotik basıncı ve kan basıncının kesiştiği nokta ile K, 2 ile süzülme, 1 ile emilimin gerçekleşme yönleri gösterildiğine göre aşağıdaki yorumların hangisi yanlıştır? Bu taraf süzülmeyi gösteriyor. Bu tarafta emilimi gösteriyor. Kan hacmindeki azalma K noktasının iki yönüne kaymasına neden olur. Kan hacmi azalırsa kan basıncı da azalır. Evet, kan basıncı buradan şu noktaya düştüğünde çiziyoruz. Buradaki K noktası yani kesişim bölgesi bu tarafa doğru kayıyor. Dolayısıyla süzülme küçülmüş oldu. A doğru. Tiroksin hormonu normalin üzerine çıkarsa ki kan basıncı artar böyle bir durumda. Kan basıncı artarsa yukarı noktayı çıkarıyorum ve kesişim noktası olan K noktasının bir yönüne kaydığını görüyoruz. O da emilimin azaldığını bize gösteriyor. Dolayısıyla doku sıvısından kana madde geçişi azalır. Bu da doğru. Uzun süren açlıkta K noktası iki yönüne kayar. Uzun süren açlıkta kan proteinleri azalacağından protein ozmotik basıncı da düşecektir. Protein ozmotik basıncı bu noktada ve düşürüyorum. Düşürdükten sonra K noktasının bir yönüne kaydığını görüyoruz. İki yönüne değil. Bu yüzden de C seçeneğimiz bizim yanlış. Vücutta su oranı azalmışsa K noktası iki yönüne kayar. Vücutta su oranı azalmışsa arkadaşlar kan basıncı düşer.
Çünkü kan hacmi azalır. Bu yüzden şöyle çizdiğimizde kan basıncı düştü ve K noktası iki yönüne kaydığını görüyoruz. Ve süzülmenin de azaldığını görüyoruz. Yani emilim artmış oldu. Glomerulus kılcallarında K noktasına rastlanmaz. Çünkü glomerulus kılcallarında kan basıncı kılcal boyunca sabittir. Protein ozmotik basıncı da sabittir. Dolayısıyla bir kesişme yok. D seçeneği de doğru. İskelet kaslarının kasılıp gevşeme sürecinde aşağıdakilerin hangisi de bir değişim olmaz? Kasılıp ve gevşemeden bahsediyor. Kasılmada kas boyu azalır, gevşemede artar. Miyozin boyu hiçbir zaman, B seçeneğimiz doğru. I bandı kasılmada azalır, gevşemede büyür. Sarkomer kasılmada azalır, gevşemede artar. H bandı kasılmada azalır veya yok olur, gevşemede artar. Bir nefes alıp vermede aşağıdaki olaylar bir sıraya konursa üçüncü sırada hangisi yer alır? Evet, kaburgalar arası kaslar kasılır. Bu birincisi olacak. Böbreklerin yapı ve görev birimi olan nefron şematize edilmiştir. Buna göre numaralı gösterilen damarlar arasında verilenlerin hangisi doğrudur? Burada bir numaralı damar böbrek atar damarından gelen afferent damardır. Getirici damardır ve glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru zardan geçebilen maddelerin geçişi görülecektir. 2 numara ise böbrek kılcallarıdır. Böbrek kılcalları ise geri emilimin yapıldığı bir yerdir. Glikoz miktarı 1 ve 2 arasında 1 büyüktür 2 denilmiş. Evet, bu doğru. Çünkü 1 numarada atıyorum 100 tane glikoz olursa bu 100 glikozun bir kısmı böbrek tarafından harcanacaktır. Bu yüzden de nefronlara gelen glikoz giden glikozdan daha fazla olacaktır. 2 numara ise su miktarı 2 büyüktür 1 diyor. Aynı durum su için de geçerli. 100 tane su geliyorsa bunun bir kısmı zaten idrarla atılacaktır. Bu yüzden böbrek kılcalları daha az suya sahip olacak. Bu yanlış. Al yuvar miktarında herhangi bir değişim yok çünkü al yuvarlar zardan geçmeyecektir. Bu yüzden de doğru cevabımız 1 ve 3 olacak. Bir nörona şekildeki gibi uyartı verilirse aşağıdakilerin hangisi doğru olur? Arkadaşlar şu noktaya uyartı verildiğinde hem B hem de A tarafına doğru impuls oluşumu görülür. Ancak şu noktaya geldiğinde impuls durur. Yani hücre gövdesinde impuls geçmez. Ancak B bölgesi akson ucuna doğru giderek bunu sinaps boşluğuna bırakır.
Yalnız A yönünde impuls oluşur. Yanlış. Hem A hem de B yönünde impuls oluşur. Bu doğru. Yalnız B yönünde impuls oluşur. Yanlış. İmpuls B yönünde ilerler ancak sinaps iletilmez. Bu da yanlış çünkü burada bir engel yok. İmpuls A yönünde ilerler ve hücre gövdesinde yorumlanır. Hayır, hücre gövdesine gelmez. Akson tepeciği denilen kısımda impuls söner. Bu yüzden cevabımız Bursa. İnce bağırsak hücrelerinin hormon salgılanması engellenirse sindirim sisteminde aşağıdakilerin hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? İnce bağırsak hücreleri iki tane hormon salgılar. Bunlardan bir tanesi sekretin hormonu, bir diğeri ise kolesistokinon hormonudur. Pepsinojenin aktifleşmesi arkadaşlar hidroklorik asit aracılığıyla gerçekleşir. Sekretin ve kolesistokinon uyarımına bağlı değildir. Bunun gerçekleşmesi beklenir ve oluşan pepsin proteinleri sindirir. Nişastanın hidrolizi bu ağızda da gerçekleştiği için C'de de bir sıkıntı yok. Ancak yağların sindirimi için kolesistokinonun pankreası uyarıp lipaz enzimini salgılanmasını uyarması gerekir. Ancak kolesistokinon salgılanmayacağı için pankreas uyarılmaz, lipaz gönderilmez, yağların sindiriminin gerçekleşmesi beklenmez. Gastrin hormonunun salgılanması arkadaşlar bu mideyi ilgilendiriyor. Sekretin ve kolesistokinonun mide üzerinde gastrin salgılanması ile ilgili bir uyarısı yok. Cevap Denizli. Protein sentezi sırasında aşağıdakilerin hangisinin miktarı azalır? mRNA, taşıyıcı RNA, DNA ve ribozom, bunlar harcanan maddeler değil zaten. Bunlar tekrar tekrar kullanılır. Ancak protein sentezinde amino asitler birbirine bağlanacağı için ortamdaki amino asit miktarı azalır. Fotosentez reaksiyonları ile ilgili verilen şemada numaralı gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisi yazılabilir? Bir numara dışarıdan gelmiş ışık devre reaksiyonlarına. Dışarıdan gelen iki tane yapı var. Birisi ışık, bir diğeri de su. Ve dışarıya verilen bir madde var. O da ne olur? Oksijen. Çünkü ışık devre ve Calvin'de Benson döngüsü arasında bir madde geçişi gerçekleşmiş. Burası ATP ve NADPH olur. Calvin döngüsü ise ADP, inorganik fosfat ve NADP moleküllerini verir. Sonuçta Calvin döngüsü dışarıdan karbondioksit alırken besin vermektedir. 1 su, 2 oksijen, 3 karbondioksit, 4 de besin olacak. Cevabımız C seçeneği. Bir bitkinin yaprağında aşağıdakilerden hangisine rastlanmaz? Cevap lentisel olacak. Lentisel mantar dokuda bulunur. Verilen bitkisel hormonların hangisi büyümeyi teşvik eden hormonlardır? Giberellin, sitokinin ve öksin büyümeyi teşvik eder. Etilen ve absisik asit ise büyümeyi engeller. Teşvik eden dediği için cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıda köke ait bir kesit verilmiştir. Numaralı kısımlar diyor. 1 numara epidermis, 2 numara temel doku korteks, 3 numara endodermis, 4 numara merkezi silindirin en dış kısmı olan perisikl. Buna göre bir epidermisten farklılaşan emici tüylerdir. Bu doğru. 2 kökün temel dokusudur arkadaşlar. Besin depo eden hücreler vardır ve besinlerin önemli bir kısmı köklerde depo edilir. Bu da doğru. 3 endodermis olup gövde ve yaprakta bulunur demiş. Endodermis sadece kökte bulunur, gövde ve yapraklarda bulunmaz. C seçeneği yanlış. 4 meristematik olan perisikıldır doğru. 2 genellikle gövdedeki karşılığından daha büyüktür kök korteksi. Genel olarak gövde korteksinden daha büyük çünkü köklerde daha çok besin depolanmaktadır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıda odunsu bir bitki gösterilmiştir. Buna göre numaralı kısımlarda bulunabilecek yapılarla ilgili hangi eşleştirme yanlıştır? Birinci kısım yaprakları gösteriyor ve yapraklarda epidermis var. 2 numara gövdenin odunsu kısmını gösteriyor. En dış kısmında ise mantar dokusu bulunur. Epidermiste kütikula bulunur. Ancak lentiseller kortekste şu kısımda bulunuyor. Lentiseller mantar dokuda bulunuyor. Yani 2 numarada bu da doğru. 1 ve 2'de stoma diyor. 2 numarada stoma bulunmaz. Çünkü en dış kısımda mantar doku var. Orada ancak lentiseller bulunur. Cevabımız E seçeneği olacak.